Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde kompleks düzlemin topolojisi konusunu işleyeceğiz. Öyleyse çemberlerden başlayalım. Z0 eşittir x0 artı i çarpı y0 olduğunu varsayalım. Bizim z'miz eşittir x artı i çarpı y ve z0'ımız x0 artı i çarpı y0 noktaları arasındaki uzaklığı bulmamız için arkadaşlar z'den z0'ı çıkartıp modülünü alabiliriz arkadaşlar. Bu da x eksi x0'ın karesi, yani reel kısmından reel kısmını çıkartıyorum arkadaşlar. X eksi x0'ın karesi, imajiner kısımlarını birbirinden çıkartıyorum. Artı y eksi y0'ın karesi. Modül alırken a kare artı b kare kök içerisine yazıyorduk. Aynı işlem arkadaşlar karekök içerisine yazıyoruz. Öyleyse arkadaşlar biz bu işlemin sağ kısmındaki sonucunu bilmediğimizden ötürü buna p olduğunu varsayalım diyoruz. P'miz de tabii ki de sıfırdan büyük olacak. Neden? Köklü bir ifadenin içerisinden sayı çıkarken sıfırdan büyük çıkar arkadaşlar. Öyleyse bizim esas kullanacağımız formül z eksi z0'ın modülü eşittir p kuralını kullanacağız arkadaşlar. Denklemini sağlayan z eşittir x artı i çarpı y noktalarını sağlayan z0 merkezi p yarıçaplı çember üzerinde bulunur. O çemberi de buraya çizdim arkadaşlar. Bir çemberimizin olduğunu varsayalım. Z0 noktası P kadar uzaklığı var. Z eksi Z0. Şunun Z olduğunu düşünün arkadaşlar şu noktanın. Ben buradan Z0'ı bulabilmem için Z eksi Z0'ın modülü, aradaki uzaklığım ise P olsun. Yani P yarıçaplı çember. Devam edelim. Daireler ve komşuluklar. Z eksi Z0'ın modülü küçük eşittir P. Küçük eşittire çok dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Eşitsizliğini sağlayan Z noktaları ya Z eksi Z0'ın modülü eşittir P çemberin ya üzerinde ya da içindedir arkadaşlar. Daire ise Z eksi Z0'ın modülü küçük eşittir P ile tanımlanan noktaların kümesine Z0 merkezli P yarıçaplı daire denir. Bunlar çok daha fazla önemli değil arkadaşlar. Bizim için önemli olan iç nokta, sınır noktası, dış nokta, yığılması. Bu tarz konularla daha haşır neşir olacağız. Öyleyse devam edelim komşuluktan. Komşuluk ise arkadaşlar z eksi z0 küçüktür p koşulunu sağlayan z noktaları z0 merkezi p yarıçaplı çemberin içinde fakat üzerinde değildir. Bu kümeye z0'ın komşuluğu denir. Yani arkadaşlar şöyle bir çemberimizin olduğunu düşünün. Z0 merkezi olsun ve P yarıçaplı olsun arkadaşlar bu.
Çemberin içerisinde, yani arkadaşlar şuralarda herhangi bir noktada yığılma olabilir. Lakin burada size diyor ki üzerinde değildir. Bu kümeye Z0'ın komşuluğu denir. Delinmiş komşuluk ise Z0 noktasını içermeyen komşuluktur. Yani arkadaşlar bir çemberimiz olsun. Yine Z0 merkezli. Ben buradan alacağım komşuluk benim Z0'ımı dahil etmeyecek. Yani kırmızı ile taradığım kısım dahil olmayacak arkadaşlar. Benim aldığım komşuluk kırmızı nokta haricindeki her yerde olabilir delinmiş komşuluğum. Bizim için asıl önemli olan ifadelere geldik arkadaşlar. İç nokta. İç nokta bir Z0 noktasının bir komşuluğu tümüyle A kümesi içinde bulunuyorsa Z0 noktası kompleks düzlemdeki A kümesinin bir iç noktasıdır denir. Çok önemli bir tanımdır arkadaşlar. İç nokta yani kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Sınır noktası. Sınır noktası ise A kümesinin bir Z0 noktasının her komşuluğu A'nın en az bir noktasını ve A'da olmayan en az bir noktayı içeriyorsa Z0 noktasına A'nın bir sınır noktası diyoruz. Dış nokta ise bir Z noktası bir A kümesinin ne iç noktası ne de sınır noktası ise Z noktası A kümesinin bir dış noktasıdır diyoruz. Peki bu tanımlar nedir arkadaşlar? Bunları bir görsel üzerinde özetleyelim. Benim bu çizdiğim ifade A kümem olsun. A kümesi. İç noktayı gösterecek olursak arkadaşlar, şuradan aldığım herhangi bir P yarıçaplı Z0 komşuluğundan A kümesinin içinden bir komşuluk alayım arkadaşlar. Aldığım komşuluk kümenin içerisinde kalıyorsa o bir iç noktadır. Yani bu ifade iç nokta. Veyahut bakın şuradan küçücük bir nokta alayım arkadaşlar. Şu kısımdan. Aldığım komşuluk kümemin içerisinde kalıyorsa bir iç noktadır. Sınır noktası ise arkadaşlar A'da olmayan en az bir nokta ve A'da olan bir nokta. Yani demek istediğimiz ifade sınır noktaları arkadaşlar. Bu gördüğünüz şekildeki ifadenin bir hem dışarıdan bir nokta kapsayacak hem içeriden bir nokta kapsayacak. Benim şuradan aldığım bir komşuluk olsun arkadaşlar. A kümesinin içerisinde en az bir tane ve A'nın dışında en az bir tane komşuluğu var ise biz bu noktaya sınır noktası diyoruz.
Şimdi bazı arkadaşlarımızın kafasına şu soru takılmış olabilir. Mesela ben şuradan alayım bir noktayı. Benim komşuluğum şu şekilde olsun. Peki benim bu aldığım nokta sınır noktası mıdır? Hayır arkadaşlar. Bizim sınır noktamız olabilmesi için en az bir epsilon kadar, yani en küçük değerlere kadar en az bir tane olması gerekiyor. Biz neden sınır noktasından alıyoruz? Sebebi şu. Biz o noktaya 0.000 bilmem ne kadar küçük olursa olsun en az bir tane hem A kümesinin içinde hem A kümesinin dışında bir nokta içeriyor mu içermiyor mu ona bakıyoruz arkadaşlar. Dış nokta ise arkadaşlar A kümesinin ne iç noktası ne de sınır noktası. Peki bu ne demek arkadaşlar? A kümemiz belirli. Şuradan bir nokta al ve o noktanın bir komşuluğu olsun. O komşuluk zaten A kümesinin içerisinde olmadığından dolayı dış nokta diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde şuradan bir nokta al. Bakın arkadaşlar bu da bir dış noktadır. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Evet arkadaşlar, açık küme ile devam edelim. Açık küme her noktası bir iç nokta olan kümeye açık küme diyoruz arkadaşlar. Peki bu ne demek? Bir yarıçaplı bir çemberim var arkadaşlar. Benim bu çemberimde içerisine aldığım herhangi bir Z0 komşuluğunda dışarıda veya da sınırda kalan bir eleman yoksa, yani her noktası iç nokta ise biz bu kümeye açık küme diyoruz. Bakın arkadaşlar, sınırlar dahil değil. Öyleyse ben sınırın üzerinden bir nokta alamıyorum. Neden? Kümeye ait değil. Ama ben sınırdan daha küçük bir yerde komşuluk aldığım zaman epsilon kadar yine kümenin dışına çıkmayacak. Yani yine bir kümenin iç noktası olacak. Burada Z modül küçüktür bir ifadesiyle gösterdim arkadaşlar. Buradaki küçüktür bizim için bazı soru tarzlarına çok fazla yardımcı olacak arkadaşlar. O yüzden aklınızın bir köşesinde küçüktür işareti bulunsun açık küme için. Kapalı kümeye geçelim. Kapalı küme sınır noktalarının tümünü kapsayan kümeye kapalı küme denir. Peki bu ne demek arkadaşlar? Z modül küçük eşittir 1 demişim. Bir yarıçaplı bir çemberim var ve sınırlarım dahil arkadaşlar. Benim sınırımdan aldığım bir Z0 veya da Z1 komşuluğumda epsilon kadar bir mesafede arkadaşlar illaki kümenin dışına veya da kümenin sınırına denk gelecek. Ama her noktam iç nokta olmadığından dolayı kapalı kümedir. Ama tabii ki de arkadaşlar açık küme değil ise kapalıdır diyemiyoruz. Sebebini soru tarzlarını çözerken daha detaylı şekilde anlatacağım. Z küçük eşittir bir ifadesini buradaki küçük eşittir arkadaşlar bizim için, yani kapalı küme için çok önemlidir. Kapalı küme.
Devam edelim arkadaşlar. Bağlantılı küme ile. Bağlantılı küme ise herhangi iki noktası tümüyle küme içinde kalan kırık çizgilerle birleştirilebilen kümeye bağlantılı küme denir. Peki bu ne demek arkadaşlar? Mesela ben burada şekil üzerinde verdim. Z1 ve Z2 komşulukları var. Ben bu noktalardan Z1'den veya da Z2'den başlayarak elimi hiç kaldırmadan, kopmadan bir çizgi ile birbirine bağlayabiliyor muyum? Yani şu şekilde. Bakın arkadaşlar, hiçbir kopma yaşamadan Z1'i Z2'ye ulaştırdım. Öyleyse bu ifade bir bağlantılı kümedir. Peki bağlantılı olmayan küme nasıl bir şeydir? Benim reel eksenim ve imajiner eksenim verilsin arkadaşlar. Ve de arkadaşlar tüm her taraf dahil olsun. Tüm aklınıza gelebilecek tüm kompleks sayılar. Lakin reel eksen dahil olmasın. Yani kümenin sarı ile çizdiğim her yer bir elemanı. Aynı şekilde şuralarda sadece kırmızı ile çizdiğim yer dahil değil arkadaşlar. Reel eksen. Bizim arkadaşlar şu noktadan, burası Z0 noktası olsun, şurası da Z1 noktası olsun. Z0 noktasından Z1 noktasına düz bir veya da bağlantılı bir çizgi çizebiliyor muyum? Veyahut elimizi hiç kaldırmadan bir çizgi çizebiliyor muyuz? Kontrol ediyoruz arkadaşlar, şu şekil çizebiliyoruz. Ama bizim reel eksenimiz dahil olmadığından dolayı burada bir kopma meydana geliyor. Bu kopma meydana geliyorsa arkadaşlar bu küme bağlantılı küme değildir diyoruz. Bölgeye geçelim arkadaşlar. Bölge açık ve bağlantılı olan kümeye bölge denir. Peki bu ne demek arkadaşlar? Bağlantılı ifadesini daha demin gösterdik. Açık dediğimiz ifadesi arkadaşlar her noktası iç nokta, her noktası iç nokta olan açık kümedir. Bağlantıyı da daha demin anlattık arkadaşlar. Aynı şekilde şurası bizim S komşuluğumuz olsun arkadaşlar. Bu S ifadesinde sınırlarımız dahil olmasın. Yani turuncu ile çizdiklerim dahil değil arkadaşlar. Yeşil ile çizdiğimde arkadaşlar farklı bir küme olsun. Yani içi boş olsun kısacası. Benim S kümem arkadaşlar gri ile taradığım bölge olsun. Şurası Z0 olsun, şurası Z1 olsun. Elimi hiç kaldırmadan Z0'dan Z1'e gidebiliyor muyum arkadaşlar? Evet gidebiliyorum. Bakın bu şekilde gidebilirim. Bu küme hem açık hem bağlantılı. Hem açık ve hem bağlantılı ise biz buna bölge diyoruz arkadaşlar.
Devam edelim sınırlı küme ile. Sınırlı küme ise her z elemanıdır S için z modül küçüktür r olacak biçimde bir r büyüktür 0 reel sayısı varsa kompleks düzlemdeki S kümesine sınırlı denir. Ben burada bir şekil üzerinde gösterdim. Hemen şeklimizi açıklayalım. Benim burada bir S kümem var arkadaşlar. Bu S kümesini kapsayacak en küçük küme varsa sınırlı küme diyoruz. Peki bu ne demek arkadaşlar? Herhangi bir ifademiz olsun. Şu şekilde bizim bir kümemiz olsun arkadaşlar. Bu kümeyi kapsayabilecek en küçük bir kümemiz var mıdır diye düşünüyoruz. Eğer varsa arkadaşlar bu kümeye sınırlı küme diyoruz. Ama yukarıda bağlantılı şekilde gösterdiğim küme sınırsızdır. Neden? Sonsuza kadar gidiyor. Sen sonsuza kadar giden bir şeyi nasıl sınırlayabilirsiniz ki? Bu şekilde düşünürseniz daha net bir şekilde sonuca ulaşabilirsiniz.